yetmiş altıyı ikiye böl. Çok iyi gidiyoruz. yetmiş altı bölü iki. yetmiş altı bölü iki.
yirmi üç olsa altmış altı yapar.
Ya böl.
<laughs> Şu an daha çok heyecanlandım.
Böl ikiye ya. yetmiş altının yarısı ne? otuz sekiz saniyemiz kaldı. Çok iyi gidiyoruz. yetmiş altı ne?
otuz üç. otuz üç, yirmi sekiz.
yetmiş altı bölü iki. İnanamıyorum. Son yirmi saniye.
altı, dört, dört, sekiz, üç, üç, altı.
yetmiş altı bölü iki.
Bitsin diye bekliyorum şu an.
sekseni ikiye böl.
kırk.
Yürü oradan şimdi.
kırk üç buçuk.
kırk üç yanlış cevap.
Otuz sekiz. Aynı cevap.
kırk sekiz mi?
Aynı cevap. Otuz sekiz.
otuz sekiz mi? Vallahi. Ya zaten sorulduktan sonra bir kulaklarım yanmaya başladı ve kafa kapandı.
otuz sekiz saniye kaldı demiştim.